Hı? Hı. Evet.
Efendim, başlıyorum. Herkes tamamsa.
Evet.
Efendim, ilk soru, e, siz de kürsü konuşmanızda de, e, değindiniz. Cumhurbaşkanı da ifade etti. Neşter değecek ceza infaz hükümlerine dedi. onuncu yargı paketini işaret ettiniz ancak neler olacak bu paketin içinde, ne gibi düzenlemeler olacak bunu sormak isterim.
Evet. Evet.
İkinci olarak aynı konseptle Adalet Bakanlığı içerisinde kadın ve çocuk davalarını takip edecek bir birim kurulacağını da ifade etmişti Cumhurbaşkanı. Bu birim kuruldu mu? Bir de son olarak belki takip etmişsinizdir. Bugün haberlerde gördük. Emekli bir polis memuru şiddet uyguladığı, ayrılmak isteyen e, sevgilisine şiddet uyguladığı için iki yıl bir hapis cezası almış. Fakat iki ay sonra e, şartlı tahliye edilmiş ve tehditlerini sürdürmüş kendisi.
Evet.
E, söz konusu hanımefendi de mağdur e, kadın da sosyal medyadan paylaşımlar yapınca konuya ilişkin bir paylaşım yasağı kararı aldırmış polis memuru. Bu süreci de nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu da sormak isterim.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün Ankara'da önemli bir fuarın açılışını gerçekleştirdik. İş Yurtları Kurumumuzun altmış ilden yüz yirmi beş İş Yurdu Müdürlüğümüzün e, ürünlerinin sergilendiği, satışının gerçekleştirildiği fuarın açılışını milletvekillerimiz, e, yüksek yargı başkanlarımız ve idarecilerimizin de katılımıyla e, Ankara'mızda Millet Bahçesi'nde e, gerçekleştirdik. Ankaralıların yoğun bir ilgisi var fuarımıza. İş yurtlarımız bizim birer üretim merkezi. Aynı zamanda cezaevlerindeki e, barınan hükümlü ve tutukluları topluma kazandırmak için, onlara meslek edindirmek için e, önemli faaliyetler yapıyor. Cezaevlerinde hem eğitim merkezleri var, mesleki eğitim merkezleri, hem de bin yedi yüz Türkiye genelinde e, atölye ve fabrikalar var. İş yurtları, e, cezaevleri e, müdürlerimizin koordinasyonunda e, hem sivil hem de hükümlülerin e, üretim faaliyetlerine katıldığı önemli bir e, kurum, kurumumuz, Adalet Bakanlığı'na bağlı önemli bir birimimiz. E, özellikle son zamanlarda kapasitesini daha da artırdık. E, her sektörden üretimin yapıldığı bir hale getirdik. Hayvancılık faaliyetlerinden tutun da tarıma varıncaya kadar, gıda üretimine varıncaya kadar, e, mobilya, tekstil, hediyelik eşya, metal işleri, şöyle siz de dolaştığınızda bütün standları, standları gördüğünüzde her sektörden gıdadan mobilyaya, metal işlerine varıncaya kadar e, iş yurtlarımızda üretimlerin gerçekleştiğini görmek mümkün. Bu üretimler yapılırken hem hükümlüler Yönelik e, belli bir ölçüde ekonomik kazanç sağlanmış oluyor. Hem de ülke ekonomisine katkı sağlanmış oluyor. Buradan elde edilen gelirler var. Buradan İş Yurtları Müdürlüğümüzün elde ettiği kar, e, o kaynak yine Adalet Bakanlığımızın fiziki ihtiyaçları, bina inşaatları, yine o binaların içindeki e, gerek mefruşat, gerek teknolojik donanımla ilgili e, ihtiyaçları gidermede kullanılıyor. Bu anlamda hem ekonomimize e, değer katma hem de asıl amaç tabii ki ceza adalet sistemimizin infaz aşamasına katkı sunmak. Yani ceza adalet sistemimiz soruşturma, kovuşturma ve infazdan ibaret. Bunların üçü de e, birbirinden değerli. Çünkü soruşturmada delillerin tam anlamıyla toplanması, o, dil, o delillerin e, mahkemede takdir edilmesi, sonrasında da kişiye verilecek cezanın e, yaptırımının uygulandığı infaz sistemi. Tabii ceza infaz sistemimizin e, caydırıcı olması lazım. E, hükümlü ve tutukluları topluma kazandırmaya yönelik faaliyetlerin olması lazım. Bu anlamda da e, İş Yurtları Müdürlüğümüz önemli bir görevi ifa ediyor. Bugün de bu e, fuarın açılışını gerçekleştirmiş olduk. Ankaralı hemşerilerimizi e, fuara bekliyoruz. Hem kaliteli hem iş yurtlarının kendi ürettiği tescilli markalar var. Her sektörden var. E, dolayısıyla kaliteli ve hesaplı bir şekilde burada ürünleri bulmak mümkün. O nedenle Ankaralıları bu fuarı görmeye e, davet ediyoruz. Belli bir süre burada açık kalacak Millet Bahçesi'nde. Tabii sorduğunuz soruyla ilgili olarak özellikle şu anda meclisimizin gündeminde olan dokuzuncu yargı paketi var. dokuzuncu yargı paketi, yargı paketi biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'ndan geçti. Genel kurul aşamasında e, genel kurulda e, görüşülmeye başlanacak. Grup Başkanımız Sayın Abdullah Güler de bu konuda açıklamalarda bulundu. Biz taslak çalışmalarında kendilerine katkılar sunduk. E, dokuzuncu yargı paketinde özellikle yargıyı hızlandırmaya yönelik, e, gecikmeyi önleyecek, istinaf sürecinde ve alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin daha da geliştirilmesiyle ilgili suç ve suçluyla mücadele konusunda bazı hususlar var. Tabii asıl e, onuncu yargı paketiyle ilgili de bir takım e, hazırlıklarımız olmuştu. Taslak çalışmamızı e, Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında oluşturulan heyette görüşmelerini tamamlamıştık. Meclis grubumuza aksettirmiştik. Meclis grubumuzda milletvekillerimiz bunları değerlendiriyor. onuncu yargı paketiyle ilgili kanun teklifi de önümüzdeki günlerde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, sunulacaktır başkanlığa. Sonrasında komisyonda görüşmeleri devam edecek. Tabii asıl bahsettiğiniz, özellikle son günlerde kamuoyunun gündeminde olan E, yargı reformu strateji belgesiyle ilgili kapsamlı bir hazırlığımız var. Sayın Cumhurbaşkanımız geçen haftaki grup toplantısında da ifade etti. Özellikle toplumu suçtan korumak, suç işlemesinin önlenmesi anlamında gerekli e, düzenlemelerin, yasamayı gerektiren, gerek idari uygulamaları gerektiren, yargıyı gerektiren hususlarla ilgili e, neşteri vuracağımızı ifade etmişti. Geçen hafta Merkez Yönetim Kurulu toplantısında da bu konuda e, gerekli bilgilendirme için davet edildim. Orada da ifade ettik. Yargı Reformu Strateji Belgesi ile ilgili olarak e, yaklaşık bir buçuk yıldan bu yana uzun bir çalışma yaptık. E, bütün e, yargı mensuplarımızın gerek ilk derece, istinaf, temyiz, tüm uygulayıcıların, barolarımızın, avukatlarımızın, hukuk fakültelerimizin, e, akademisyenlerimizin, bilim adamlarımızın görüşlerini aldık. Vatandaşlarımızdan gelen e, görüşler var. Hala devam eden görüşler de var. Şu anda internet yoluyla yargı reformu nokta adalet nokta gov nokta tr adresinden de bize ulaşıyorlar. Şu ana kadar kırk beş bin e, görüş geldi. Tabii bunların büyük bir kısmı mükerrer olanlar da var. Bunları e, uzun e, toplantılarda, çalıştaylarda değerlendirdik. E, her kesimin katıldığı toplantılarda değerlendirdik. Ve özellikle cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik bir takım düzenlemelerimiz olacak. Tabii yargı reformu strateji belgemizi Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştıktan sonra içindeki detayları göreceğiz. Ama ana hatlarıyla şunu söyleyebiliriz. Özellikle e, iki yılın altındaki suçlar bakımından e, bu suçların e, yatarının olmaması kamuoyunda e, büyük bir rahatsızlığa neden oluyor. Dolayısıyla iki yıl ceza alan bir kişi bir yıl koşullu salıverme, bir bölü iki, cinsel suçlar, e, uyuşturucu suçları, terör, bunlar kasten öldürme, bunlar hariç diğer suçlarda bir bölü ikidir. Bazı suçlarda üçte ikidir, bazı suçlarda da dörtte üçtür. İnfaz sistemimizin çeşitli suçlar bakımından koşullu salıverme süreli farklılık arz eder. Ee, basit suçlar dediğimiz özellikle ilk işlendiğinde infial oluşturan ama ceza miktarı bakımından baktığımız zaman iki yıl, üç yılın altında bir cezaya tekabül ettiğinde yatarının olmaması tutuklama noktasında da bir takım sorunlara yol açıyor. Burada iki yılın altında bir ceza alan bir yıl koşullu salıverme, bir yılda denetimli serbestlikten yararlandığında cezaevinde hiç yatmamış oluyor. Kapıya gidiyor, imza atıp çıkıyor. Burada bir yıllık denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması gerektiğini geçen yasama döneminin dokuzuncu yargı paketine önerdiğimiz bir husustu. Bu önemli. Bu anlamda milletvekillerimiz bu konuyu değerlendiriyorlar. Yani bu bir yıllık denetimli serbestlik süresinden Yararlanabilmek için kişinin e, ne kadar cezaevinde kalacağına yönelik biz alternatifli düzenlemelerimizi, taslaklarımızı sunduk. Orada bir ay mı olur, ne kadar olur? Onlar milletvekillerimizin takdirinde. Orada hukukçu vekillerimiz var. Onlar bu konuyu değerlendirecek. Biz de teknik çalışmaların, akademisyen görüşlerinin nasıl olduğunu da kendilerine o çalışmalar sırasında hem ibraz ettik hem de aktarmaya devam edeceğiz. Bunun yanı sıra tabii koşullu salıverme süreleriyle ilgili bir takım eleştiriler var. İyi hal uygulamaları ile ilgili kamuoyundan gelen eleştiriler var, bir takım rahatsızlıklar var. İyi hal uygulaması ile ilgili Türk Ceza Kanunumuzda geçen yasama döneminde bir değişiklik yapmıştık. Özellikle salt indirim alabilmek için duruşmadaki kılık kıyafeti nedeniyle indirim alması hep eleştirilere neden oluyordu. Hatırlayın, kravat indirimi nedeniyle işte cezasız kaldı şeklindeki bir takım değerlendirmeler oluyordu. Burada salt indirim almak için e, duruşmadaki hal ve tavırlarının e, indirime esas olamayacağına yönelik bir düzenleme yapmıştık. Ama bu da tabii ki sorunu ortadan kaldırmadı. Bu anlamda özellikle iyi halle ilgili konuyu değerlendiriyoruz. Yani bazı suçlar bakımından özellikle kasten öldürme gibi, kasten yaralama gibi, toplumun huzur ve sükununu bozmaya yönelik suçlar bakımından hem denetimli serbestliğin uygulanıp uygulanmayacağı hem de e, iyi hal indirimleriyle ilgili çalışmaları e, biz şu anda alternatifli o düzenlemeleri e, hem Merkez Yönetim Kurulumuzun hem kabinemizin hem de e, bunu değerlendirecek olan meclis komisyonlarımızın gündemine e, getireceğiz. Bir kısmını getirdik. Getirmek üzere olduğumuzda Sayın Cumhurbaşkanımız yargı reformu strateji belgesinden sonra e, açıklayacak. Tabii burada önemli olan toplumu suçtan korumak. Ceza adalet sisteminin en önemli hedefi budur. E, adaletin tecellisinin gecikmeden sağlanması lazım. Tutuklama tedbirine yönelik özellikle e, belli e, suçların, katalog suçlarla ilgili tutuklama sebeplerinin varlığı ile ilgili Ceza Muhakemesi Kanunumuzun yüzüncü maddesinde bir hüküm var. Bu katalog suçlara yeni suç tiplerinin ilave edilmesi söz konusu olabilir. İki yılın altındaki suçlar bakımından da özellikle e, burada tutuklama yasağını tekrar tartıştık akademisyenlerle. Toplumda özellikle infial oluşturma sebebi daha önce tutuklama sebebi sayılıyordu. E, orada da yine e, geçmiş düzenlemeyi e, de e, ona benzer ama daha teknik ve hukuki onun e, formülünde inşallah e, meclis grubumuza e, aktarmış olacağız. Ve bunlar bir yargı paketi dahilinde, özellikle şimdi dokuz ve onuncu paketler yargı reformu belgesinden önce mecliste yasalaşacak. Asıl bizim yargı reformu strateji belgemizin üç aylık altı aylık, bir yıllık ve önümüzdeki iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayacak uzun vadeli hedefler de var. Özellikle bu hedeflerin e, yakalanması ile ilgili olarak gerek yasama, gerek yürütme, gerek yargı ile ilgili yapılabilecekleri o hedefleri inşallah önümüzdeki süreçte e, hayata geçireceğiz. Tabii sorduğunuz sorularla ilgili, soruşturmalarla ilgili bunlar tabii yargının konusu olan, soruşturma konusu olan hususlar. Burada e, yargımız tabii ki karar verirken önündeki kanun ve mevzuata göre karar veriyor ve dosyanın içindeki delillere göre karar veriyor. Toplanan deliller ışığında bir karara ulaşıyor. Ulaştığı karar zaman zaman hatalı da olabilir. Yani e, on iki milyon karar veriliyor yılda, e, dava sonuçlanıyor. Bu on iki milyon kararın e, bir kısmı hatalı olduğunda bunlar istinafa tabi, itiraza tabi, temyize tabi. Yargının kendi mekanizması içerisinde bu kararların düzeltilme imkanı var. Soruşturma aşamasında da yine bahsettiğiniz konularla ilgili itiraz süreçleri mutlaka bir üst mahkeme tarafından, şimdi artık dikey itirazı getirmiştik. Eskiden sulh cezanın kararına sulh ceza bakıyordu. Bu artık sulh cezanın kararına asliye ceza, bir üst mahkeme bakıyor. Dolayısıyla bu dikey itiraz çerçevesi içerisinde de hatalı kararların düzeltilme imkanı var. Bu kararlar özellikle toplumda tartışılan, e, soruşturma aşamasından sonra çıkan kamera görüntüleri olabiliyor. Yani burada her dosyanın farklı özelliği oluyor. Burada özellikle yargı mensuplarımız e, kılı kırk yararak emniyet güçlerimizle, kolluk görevlilerimizle beraber suç işleyenlerin gerekli yaptırıma tabi tutulması için çalışıyorlar. Tabii bu uygulama içerisinde özellikle sonradan çıkan bir delil, sonradan çıkan bir kamera görüntüsü, yine özellikle sosyal medyada şunu da görüyoruz. dört yıl önce gerçekleşmiş bir video, bir soruşturma, bir görüntü sanki bugün yeni gerçekleşmiş gibi hemen yayılabiliyor ve bu anlamda da biz hemen baktığımızda o kişinin tutuklu olduğunu görüyoruz. Ama tabii o sosyal medyada yayılan o yalan haber her tarafa milyonlarca dağıldıktan sonra doğrusunun takip edilmesi, doğru açıklamanın e, takip edilmesi de e, çok sınırlı sayıda kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu anlamda grup toplantısında onu ifade etti. Adalet Bakanlığımız bünyesinde özellikle kadına şiddet, çocukların korunması ile ilgili e, ve kamuoyunun özellikle bu soruşturmalar bakımından doğru bilgilendirilmesi amacıyla e, ve mağdur hizmetleri ve destek hizmetleri ile ilgili bir genel müdürlüğümüz var. Bunun daire başkanlığımız var. Bunun kapsamını daha kurumsal bir yapıya kavuşturulması konusunda e, biz önerimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza aktardık ve bu konudaki e, düşüncesini de kamuoyuyla paylaştı. Hem kurumsal yapıyı güçlendirerek özellikle e, kolluğun e, Özellikle yargı e, ve delilleri toplayacak kolluk görevlilerimizin güçlü bir işbirliğiyle toplumumuzun rahatsız eden e, suçlardan korumanın gayreti içerisinde topyekün çalışacağız. Burada tabii özellikle basına da büyük görev düşüyor. Sosyal medyanın yaygın olduğu bir çağdayız. Gençlerimizi, çocuklarımızı özellikle her türlü kötülükten koruyabilmenin yolu topyekün bir mücadeleden geçiyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi uyuşturucu gibi birçok e, kötü e, alışkanlıklardan, kötülüklerden korumak gerekiyor. Bu anlamda da topyekün bir mücadele e, göstermeliyiz. Özellikle Türk Ceza Kanunumuzda toplumun huzur ve e, güvenliğini bozmaya yönelik e, cezaların alt ve üst sınırları ile ilgili yeni bir değerlendirmemiz olacak. Bazı suçlar bakımından özellikle e, alt sınırların çok düşük kalmış olması hasebiyle e, yeni suçların da yeni suç tiplerinin de ortaya çıkması hasebiyle özellikle suçla mücadelede Türk Ceza Kanunumuzda da yapılması gereken değişiklik önerilerini yine yargı reformu strateji belgemiz kapsamında e, inşallah gündeme getireceğiz.
Peki bu birim kuruldu mu?
Evet.
Gülan e, soruşturması ne aşamada? Soruşturma devam ediyor.
Şimdi e, Narin evladımızla ilgili soruşturma değerli arkadaşlar titiz bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz daha önce de sizlerle paylaşmıştık. yirmi bir Ağustos'ta Narin kızımız e, kaybolmuştu. Akşamında bir kayıp ihbarıyla arama çalışmaları başlamıştı. Sonra adli soruşturma başladı. O soruşturma kapsamında ifadeler alındı. E, şu anda tutuklular var. E, tutukluların yanı sıra adli kontrollü olan şüpheliler var. Yaklaşık iki yüz elliye yakın kişinin ifadesi alındı. Özellikle e, şüpheliler konusunda tekrar ifadelerin alınması söz konusu oldu. Tespit edilen kamera görüntüleri oldu. Bu görüntülerin TÜBİTAK'ta değerlendirmesi yapıldı. Sonrasında Narin kaybolduktan sonra evlerinin önüne kamera takanlar oldu. Bu kameralara giren, o görüntülerde e, toplanıp dağılan e, ve o konuşmalarla ilgili TÜBİTAK incelemeleri yapıldı. Yine H T S kayıtları tespit edildi. Geriye dönük e, o bölgede kimlerin kimlerle konuştuğu şüpheliler bakımından özellikle e, baz çakışmaları, en son yapılan teknik çalışmalar çok önemliydi. O e, daraltılmış baz çakışması dediğimiz bilirkişi incelemeleriyle e, çok önemli verilere de ulaşıldı. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecek. Şu anda teknik çalışmaların son aşamasına gelinmiş durumda. Son değerlendirmeleri e, Cumhuriyet Başsavcılığımız yapıyor ve iddianame hazırlığı süreci de başlamış durumda. E, burada özellikle o daraltılmış baz çakışmalarında kimin hangi dakikada nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Kimsenin şüphesi olmasın.
Teknolojinin son imkanları kullanılarak bu soruşturma yapıldı. Tabii dosya gizli, soruşturma gizli. Kamuoyunda farklı yorumlar yapılabiliyor. İfadelerden yola çıkarak televizyon ekranlarında özellikle o ifadeler yorumlanırken dosyayla ilgisi olmayan bir takım tahminler de yürütülüyor. Ama iddianame ortaya çıktığında kamuoyu, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek ve tabii ki bunun kararını verecek olan bizler değiliz. Bu bir iddianame olacak. Ee, soruşturma sonrasında toplanan deliller ışığında ortaya konulan bir iddianame. Neticede buna yargı karar verecek. Dava açıldıktan sonra o delilleri değerlendirecek olan, o teknik verileri tekrar analiz edecek olan, gerekirse tekrar bilirkişi incelemesi yapacak olan elbette ki yargı. Yargı süreci de uzamadan e, tamamlanacaktır. Bunu tahmin ediyoruz. Özellikle daraltılmış baz çakışmalarıyla çok önemli verilere ulaşıldığını söyleyebiliriz. E, oda oda herkesin nerede olduğu o baz kayıtlarında e, belli. Evet arkadaşlar.
Efendim izninizle benim de iki sorum olacaktı efendim.
Sayın Bakanım, çözüm süreci, bir dakika, çözüm süreci tartışmaları gündemde şu an.
Efendim.
Böyle bir tartışma yok gündemde.
Siyasilerden de adımlar aslında bayağı da var. Hani e, Devlet Bahçeli vesaire DEM Parti ile de el sıkıştı.
Evet arkadaşlar.
Adalet ol, olası bir gündemde Adalet Bakanlığı burada nerede olacak?
Böyle bir gündem olmadığı için arkadaşlar, yani şu anda o bir dedikodudan ibaret bir husus. Evet.
Efendim Sayın Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması olmuştu.
Numan, Numan.
Üçüncü maddeyle ilgili, anayasadaki üçüncü maddenin değiştirilmesiyle ilgili. Daha sonra kendi e, bunu kastetmediğini açıkladı ama e, siz bir hem Adalet Bakanı olarak hem hukukçu olarak e, o açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi değerli arkadaşlar,
Bir de çok özür dilerim. Gebze'deki e, köpek katliamı ile ilgili yasa çıktığı zaman sizin bir açıklamanız olmuştu. Yasada sebepsiz yere hayvan öldürme söz konusu değil demiştiniz ama bazı yukarıdan çekilmiş drone görüntüleri de yansıdı hayvanların öldürülme şekliyle ilgili. Bu iki soruya yanıtınızı alabilirim.
şimdi e, o konuda Sayın Meclis Başkanımız bir açıklama yaptı. Onu kastetmediğini söyledi. Anayasamızın ilk dört maddesiyle ilgili bizim herhangi bir tartışmamız söz konusu olamaz. Anayasamızın ilk dört maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini e, belirleyen e, bir maddedir. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne vurgu yapar. İstiklal Marşımız, başkentimiz Ankara, bayrağımız al yıldızlı al bayrak. E, bu nedenle yani ilk dört maddeyle ilgili olarak kesinlikle bir tartışma söz konusu olamaz. Sayın Meclis Başkanımız da bunu ifade ettiler. Yeni anayasa çalışmalarını bu şekildeki tartışmalara e, boğmamak lazım. Yani bu anlamda e, özellikle Meclis Başkanımız da kastının bu olmadığını e, yurt dışından verdiği demeçte gösterdi. E, burada özellikle ilk dört maddedeki ilk dört maddenin tartışılmadan Bir uzlaşma komisyonu kurarak, öncelikle usulde anlaşarak yeni bir anayasa yapım süreciyle ilgili e, çaba var. Bu çaba çok önemli. E, bu çabayı baltalamak isteyenler e, bir takım değerlendirmeler yaparak, özellikle Meclis Başkanımızın kastetmediği bir hususu farklı noktaya çekerek bir takım yorumlar yapıyorlar. Bizim burada devletimizin birliği, bütünlüğü, tekliği ile ilgili zaten Sayın Cumhurbaşkanımız hep e, her konuşmasının sonunda e, tek devlet diyor, tek vatan diyor, tek millet diyor, tek bayrak diyor. Dolayısıyla bizim anayasamızın e, ilk dört maddesini e, bunun, bunun bu şekilde ifade ediyor zaten Sayın Cumhurbaşkanım. Dolayısıyla e, burada ilk dört maddeyle ilgili bir e, tartışma söz konusu olamaz. E, yeni anayasaya da Türkiye'nin ihtiyacı vardır. E, bu millet, e, Cumhuriyetimizin nitelikleri, devletimizin bütünlüğü, ülkesi ve milletiyle bütün bölünmez bütünlüğü konusunda hassastır. Bu hassasiyeti hep beraber korumaya devam edeceğiz. Gebze'deki olayla ilgili olarak da soruşturma başlatıldı. Orada eğer e, kanuna aykırı bir uygulama varsa zaten gerekli yaptırımlar e, gerçekleşir. Orada kanun açık. Burada sebepsiz yere hayvan öldürmenin cezalandırılacağı açıkça yazıyor zaten. Bu yasa hayvanları öldürme yasası olarak e, lanse edilmişti. Tarım Bakanlığımız bu konunun üzerinde çok çalıştı. Özellikle bu yasa hayvanları öldürme yasası değil, hayvanları da yaşatma, insanları da e, özellikle tehlikeli e, durumlardan e, korumak, çocuklarımızı korumak, sokakları daha güvenli hale getirmek için. Yoksa eğer orada bir yanlış uygulama varsa elbette ki onun e, soruşturması yapılır.
Efendim son olarak Eylem Tok'un iade süreciyle alakalı bilgi verir misiniz?
Evet arkadaşlar.
Özellikle son duruşmada yapılan savunmada bir yıldan az hapis cezası içerdiği için iki ülke arasındaki anlaşmaya göre iade edilmemesi söz konusu tezini savundular. Ee, sizin bu durumla alakalı görüşünüz ne?
Şimdi tabii savunmalar olabilir arkadaşlar. Şu anda orada iade yargılaması devam ediyor. En son iade yargılamasını yapan hakim e, iddialarınızı özetleyen bir e, dilekçe vermeniz gerekir dedi ve duruşmayı erteledi. O duruşma devam ediyor. Oradaki yargı süreci e, iade gerçekleşirse Türkiye'ye gelir ve buradaki e, işletmiş oldukları suçlar nedeniyle de e, yargı önüne çıkarılır. Oradaki süreci bekleyeceğiz. Yani bizim bütün belgelerimiz, iade talebimiz hepsi oradaki makamlarda. Dolayısıyla e, oradaki savcının da iade konusundaki görüşleri de ortada. Dolayısıyla oradaki yargı sürecini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar.
Efendim, iki yılın altında suç işleyenler cezaevine girdiği takdirde bir kapasite sorunu yaşanır mı cezaevlerinde?
Kapasite sorunu cezasızlıkla alakası yok arkadaşlar. Yani burada cezaevleri dolu diye bir kişinin işlediği suç bakımından tutuklanma ya da serbest kalma gibi bir düşünce olamaz.
E, devlet onun tedbirlerini alır ki alıyor. Bakın bugünkü faaliyetimiz nedir bizim? Cezaevlerine bağlı iş yurtlarının gerçekleştirmiş olduğu faaliyetler. Yani orada üretim faaliyetlerini de destekliyoruz. Cezaevlerinin kapasitesi de e, artırılıyor. Bu anlamdaki ihtiyaçları devlet e, gözetir ama bahsettiğiniz suçlarla ilgili yargıç, hakim, savcı dosyadaki e, işlediği suça ve delillere bakar. Cezaevindeki duruma bakmaz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Birim açıldı mı açılmadı mı efendim daha? Kurulacak dedi.
Onu çalışıyoruz. Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Tamam tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin. Saygılar.
Teşekkürler arkadaşlar.